Arkadaşlar merhabalar. Sizlere bu videoda Link Coin'indeki gördüğüm en önemli destek direnç rakamlarını vermeye çalışacağım. Şimdi Link Coin'inde direnç olarak bakarsanız şurası çok kritik bir bölge. Bakın takip edin beni. Bakın şuraya değdiğinde buralar Litecoin'in satış yerleri olmuş. Kar al bölgeleri olmuş. Yani Litecoin'in ilk dirençlerinden, önemli dirençlerinden birisi. Yani burası da otuz dört otuz beş bölgesinden geçiyor. otuz dört otuz beş bölgesinde Litecoin yukarı kıramazsa güzel yükselişler gelmez. Aşağısında ise satış baskısı yer eğer otuz dört otuz beşe tekrardan gelirse. Destek rakamı olarak ise şurası bizim trend destek bölgemiz. Şu alt mavi çizgiyi takip edelim. Bakın şu bölgeyi görüyor musunuz şimdi? Buralar bizim trend destek bölgelerimiz Link Coin'de. Bakın buradan hemen bir sarkma olmuş, aşağısına sarkmış. Hemen buradan on yedi dolardan arkadaşlar on üç dolara kadar bir satış baskısı olmuş. Burayı tekrardan yukarı kırdığında bakın çizgimiz içinde tekrar girdiğinde otuz altı dolara kadar direnç rakamına kadar gittiğini görüyorsunuz ve yani bizim destek rakamımız şu an yirmi. yirminin altında kapanışlar Linkcoin'de satışı derinleştirir. İlk olarak geleceği bölge tekrardan on üç sırayla arkadaşlar dokuz bölgesi olur. yirminin altında kalmaya devam, yirminin altında kalırsa. yirminin üstünde ise otuz beşi, otuz beş direncini tekrar hedeflemek ister. yirminin altında da arkadaşlar satışlar derinleşir ve on üç ve dokuz bölgelerine gitmek ister. Kısa vadede Litecoin'in, Linkcoin'in oynanacağı bölgeler yirmi beş yirmi altının altında kaldıkça otuz altıya gelemeden arkadaşlar satış baskısı yer ve tekrardan trend destek bölgesi olan yirmiye gelmek ister. yirminin altında da dediğim gibi kalırsa satışlar hızlaşır. on üç ve dokuz bölgesine gitmek ister. Eğer şunu da söyleyelim, otuz beşin üstünde kalıcılık sergilerse tekrar eski zirveleri olan kırk üç ilk direnci kırk üç ve sonra da elli iki bölgesine gitmek isteyecektir Linkcoin. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. En önemli gördüğüm rakamlar kendimce bunlar. Videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi ve bu tür videolar için de kanalıma abone olmayı unutmayın.